Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Almanya'da yaşayan e, gurbetçilerden biriyim. Kumar bağımlılığından iki bin sekiz yılında kurtulmuş biri olarak hala o tuzağın içinde kısır döngülerle çırpınan insanların da e, ulaşabildiğim kadarını aynen benim gibi e, kurtulmalarını istiyorum efendim. dört yıldır şu anda dinlemekte olduğunuz videonun şu elimdeki e, yazılı metni ile kumarhanelere gidiyor ve oralardaki Türk olduğunu öğrendiğim insanlara bu yazıları dağıtıyorum efendim. Ve bu zamana kadar e, Allah'a şükür iyi de neticeler aldım diyebilirim efendim. Bu videoda çok, e, birçok acı gerçekler ve örneklerle karşılaşacaksınız. Kumardan kurtulabilmek için yapabile-, yapacağımız ilk şey kumarın ne olduğunu tam olarak, bunun altını çizmek istiyorum, tam olarak bilmektir. Yani kumar çok kötü bir şeydir demek bile ondan kurtulmak için e, yeterli değildir. Düşünün artık, kumarın kötü bir şey olduğuna kadar gelmişsiniz ama hala oynuyorsunuz. Düşünsenize, işte o kadar zordur kumarı bırakmak. Kanser hastası olan birinin e, kanseri yenmesi gibidir. Ben yani kumarı e, kanserle eşdeğer tutuyorum. Ben öyle görüyorum. Olayı da siz de olayı ne kadar ciddiye almanız gerektiğini e, umarım anlatabilmişimdir. Kumar bağımlılığını bırakmış biri olarak şeytanın kumarla ilgili birçok sır ve e, planlarını deşifre etmiş ve artık neyin ne olduğunu öğrenmiş biri olarak oynamayın, iyi bir şey değil gibi basit cümleler kullanmayacağım efendim. Arkadaşlar, burası dünyadır ve sıkıntıların, dertlerin, kederlerin, hastalıkların, ölümlerin, acı, hüsran, kavuşamama, gurbet, yoksulluk e, ve tuzaklar gibi bütün kötülüklerin olduğu yerdir. Bunların olmadığı tek yer neresidir? Tabii ki cennettir. Ama biz şu anda dünyada olduğumuza göre burası cennetten farklı olmalıdır. İşte bu fark da kıyamete kadar dünyada hep var olacak olan e, bu saydığım bütün sıkıntılar ve genel anla-, genel, genel anlamda kötülüklerdir. Ve kumar da onlardan biridir. İnsanlığın varoluşundan kıyamete kadar var olacak olan bir e, kötülük.
Bir insan bu dünyada maddi manevi bu kötülüklerden hiçbirisi ile karşılaşmayacak olsaydı Cenab-ı Allah onu bu dünyaya değil direkt cennete koyardı. Yani bu cihanda bizi gerçek birer insan, dürüst, onurlu birer kul yapan, nefsimizin, canımızın her çektiğini hemen yapmak değil, kumar, uyuşturucu, alkol, tecavüz, şiddet, hırsızlık ve katliam gibi birçok kötülüklere bize yaratıcının bahşettiği irade ile karşı koymaktır. Yani basit insanlardır canının her istediğini günah, sevap, iyi, kötü düşünmeden yapanlar. Sizler o basitlerden olmayın efendim ve kendinize kumar konusunda iradenizin gücünü görme fırsatını verin. Ve öyle her şeytan e, tuzağına kolay kolay düşmeyeceğinizi kendinize kanıtlayın efendim. Aksi takdirde hiç kullanmadığınız o iradenizin gücünün, kudretinin ne kadar olduğunu bilmediğiniz için nefsinizin, şeytanın, üç kuruşluk insanların e, her istediğini düşünmeden yapan basit insanlar haline gelirsiniz ve öylece de ölür gidersiniz. Zaten kumarı az önce saydığım diğer kötülüklerden ayıran en büyük fark e, kurtulabilmenin tamamen e, irade gücüne bağlı olduğudur. Arkadaşlar şimdi sizlere kumarın bir şeytan tuzağı olduğuna dair keşfettiğim e, şeytan tuzağı e, diyorum çünkü e, insanların insanları kötü yola e, yönlendirmek için e, var olan bir güç var bu dünyada. Buna da e, insanların yüzde doksan dokuzu gibi ben de şeytan diyorum tabii ki. E, diğer saydığım kötülükler gibi kumar da tabii ki bunların içerisinde efendim. Şimdi sizlere bu kumarın bir şeytan tuzağı olduğuna dair keşfettiğim e, ve keşfettikten sonra da nefretle bıraktığım e, bazı kumar tuzağının sırlarından bahsedeceğim efendim. Düşünün, bir insan, ilk defa kumar oyna, oynayacak bir insan, arabamı satayım da gidip hepsini kumara basayım asla demiyor. Azar azar başlıyor, ürkek ürkek başlıyor. Ee, tecrübe edinmeye çalışıyor. Peki bunu yapanlar kimler? Hani e, araba satma, satıp da kumar oynama e, olayını. Bunları yapanlar bir kumar mazisi olan insanlar efendim. İşte yani şeytanın e, artık o insanları bağımlı hale e, getirdikten sonra e, o büyük e, satışlar yapıp mal varlıklarını, bağıdır, bahçesidir, evidir, arsasıdır, arabasıdır, e, kumara e, bas, basmaları e, belli bir tecrü- tecrübeden sonra geliyor efendim. Ama kumar oynayabilmek için arabasını ve diğer mal mülkünü o ilk başlayan arkadaşımız da yavaş yavaş e, satacağı an gelecektir efendim. Senin kumar oynarkenki planların, bakın buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Senin kumar oynarkenki planların o anla, yani oynadığın o anla, o günle, oynadığın o günle ve oyun, e, içinde kumar oynadığın o kumarhanenin kapanış saatiyle sınırlıdır. Yani sen planını ancak o bu saydığım çerçeve içerisinde yapabiliyorsun. Yani diyemiyorsun ki bir gün önce şunu diyebilirsin. Ha yarın gideyim de kumar oynayayım. Ama şunu asla diyemezsin. Yarın, yarın oynayayım, ondan sonraki gün de oynayayım. Bunu asla diyemezsin. Neden diyemezsin? Çünkü yarın ne olacağını bildiğin için umut var içinde. Kazanacağını zanneder, zannettiğin için hep o hırs olduğu için ertesi günü söylemezsin. Yarın oynayayım dersin. Kendince ha yarın kazanırım umudu vardır yani. Senin planların e, bu kadar sınırlı iken şeytanın planları ise senin tüm geleceğinle ilgilidir. Onun için kumarın sana cezbedici gelebileceği her şeyi yapar şeytan. İnanın şeytanın bu sizi kumara bağlama planlarının içinde ara sıra size para kazandırması bile vardır. Ve bazen bunu o kadar e, abartır, abartılı hale getirir ki o planların içerisindedir efendim bu. Çevrenizde mutlaka duymuşsunuzdur. E, Şu adamın sürdüğü arabaya bak. Kumardan kazanmış ha. Vay be. Birine hani anlatır, biri birine anlatır, öbürü dinler. Böyle yayılır. Veya bir evden bahsederler. Ya şu adamın oturduğu ev var ya, kumardan kazanmış ha. Kumar parasıyla şunu almış. Kumar parasıyla bunu almış. Şöyle yapmış, böyle yapmış kumar parasıyla diye bu büyük mal mülkten de bahsedilir ara sıra. Bu hani yüz binde, beş yüz binde bir olan şeylerdir. Ee, bunu da yapan şeytandır. Şeytan verir ara sıra böyle. Öyle e, hassas bir tuzağı vardır ki, sinsice bir tuzağı. E, bunu niye yapar? Ulaşamadığı insanlara ulaşabilmek için. Yani siz onları konuşurken, o insanın mal mülk sahibi olmasını konuşurken kafanızda otomatikmen şu soruyu oluşturmak istiyor şeytan. Vay, kumardan ev kazanılabiliyormuş. Ha, kumardan araba da kazanılabiliyormuş e, diye aklınızı karıştırmaktır şeytanın amacı. Bir araba, bir ev verip karşılığında on ev, on araba alacağını biliyordur şeytan onu verdiği zaman. Şimdi bu madalyonun bir yüzü. Madalyonun şimdi diğer yüzüne bakalım. O e, büyük mal mülk kazanmış olan insanlar açısından. Dikkat edin efendim, bu kumardan mal mülk kazandığına inandığınız insanlar varsa çevrenizde bir bakın. Hayatlarına bir bakın. O kadar e, duyguyla alakası olmayan, hislerle, sevecenlikle, maneviyatla alakası olmayan bir yaşantıları vardır onların. E, cimrilik vardır. Yani aldıkları evin de başlarına yıkılmasına gerek yok. Onun hayrını görmezler ama o şekilde değildir belki. O evin içerisinde huzur olmaz efendim. Aldıkları arabayla içlerine sine sine e, gezme imkanını bulamazlar efendim. O huzur, huzursuzlukları mutlaka yaşarlar. Çünkü buna da Allah müsaade etmez. Demek ki kumar oynadığımız zaman iki türlü kaybediyoruz. Hem şeytana karşı hem Allah'a karşı. Hem kendimize karşı. Yani bütün bunların sonunda kazanan efendim hep şeytan oluyor. Ee, neden hep şeytan? Çünkü kumar onun oyunudur. Siz onun oyununu öğrenmeniz gerekiyor. Öğrenmişsiniz ve ona karşı oynuyorsunuz. Bu Onun ve onun kurallarıyla oynamak zorunda, e, zorundasınız. Siz kural koyamıyorsunuz. Onun kurallarıyla oynamak zorundasınız. Bu neye benzer biliyor musunuz efendim? Size bir örnek vereyim. yüz metre koşuda takip edenler bilir. Dünya şampiyonu olmuş dokuz buçuk, dokuz elli sekiz gibi öyle bir skorla dünya şampiyonu olmuş Hüseyin Bolt vardır. Onunla sizin yan yana ona karşı yarışmanız gibidir efendim bu. Siz Hüseyin Bolt'tan önce bile başlasanız kazanan hep o, o olacaktır. Sakatlık, yanlış çıkış, faul gibi nedenlerden dolayı binde bir de siz kazanırsınız. Aynen şeytanın kumarı cezbedici hale getirmek için ara size, ara sıra size kazandırdığı gibi. Yani siz bu koşularda neden hep kayıp kaybediyorsunuz? Çünkü o onun ya, e, oyunu. Hüseyin Bolt'un oyunu, o sizin oyununuz değil. Onun için ona karşı kazanma şansınız yok. Kumar da öyledir. Siz şeytanın oyununu oynuyorsunuz. O sizin o bir gününüze plan yapmaz şeytan. Sizin geleceğinizi, bütün ben bunu ölene kadar nasıl yavaş yavaş sömürürüm planını yapar. O yüzden hep sonuç hüsranla biter efendim. Size bir örnek daha vereceğim efendim. Şeytanın e, kumarla ilgili bu sinsi planlarıyla ilgili. Bir kumarcı kumarla alakası olmayan bir insandan, yani kumar hayatında kumar olmayan bir insandan e, borç para istemeye gitsin. Kumar oynama amaçlı, ama ona söylemeyecek kumar oynayacağını. Yüzde yüz alır o parayı. Kumar oynayacak ya, kumara gidecek ya, yüzde yüz alır. Niye bu kadar kolay oluyor bu parayı almak? Orada şeytan sizi bırakıyor. Siz para istediğiniz anda şeytan için istiyorsunuz ya. Şeytan devreye girmek zorunda hissediyor kendini o zaman. Çünkü ha bu insan bana para getirecek. Ben yardımcı olayım bu insana. Ne yapıyor? Para istediğiniz insanın aklını çeliyor. Merhamet duygularını depreştiriyor o insanın. Ve e, hiç ummadığınız bir şekilde e, borç para isteme merasimi e, kolay bir şekilde sona eriyor efendim. Ben bunu bizzat yaşadığım için anlatıyorum.
Aynı borcu aldığım kişiden bu kez ilk e, kumar için aldığım e, borcun inan yüzde onunu alamadım. Alamadım. Kumar oynamak için aldığım o borcu günü gününe kuru, kuru, kuruşu kuruşuna ödediğim halde. Hatta o borcu ben ona öderken e, bana bir de şöyle söylemişti. Lazım olursa kesinlikle bir daha lazım olursa söyle ha diye beni uyardığı halde. O yirmi euroyu iki yüz euro almıştım kumar oynamak için. Sonra o yirmi euro istedim dedim ya. O yirmi euroyu alamadım. Niye alamadım efendim? Çünkü yirmi euro ile kumar oynayacaktım. Yani şeytanın burada o insanı etkilemesine gerek kalmamıştı çünkü. Aksi takdirde vermemesi için belki şeytan şey yaptı, o insanı etkiledi. Çünkü ona gitmeyecekti o yirmi euro. Neyse değerli kardeşlerim, bir örümceğin ağına takılan sinek hemen ölmez. Yavaş yavaş çırpına çırpına ölür. O ortamda kontrol örümcektedir efendim. İster hemen sineği kapar, isterse yavaş yavaş ölmesini bekler. Genelde de yavaş yavaş ölmesini bekler örümcekler. Çünkü biliyordur o ağa takıldıktan sonra şansı yok onun. Gidip bir de onunla ekstra uğraşmasına gerek yok. Yenilecek kıvama geldiği anı o bilir örümcek. Kumarhanenin kapısından oynamak için girmek de aynen bunun gibidir efendim. Ve girdiğin andan itibaren kontrol şeytandadır. Ve yavaş yavaş perişan eder. Onun mekanında ve onun oyununu, onun oyununu, onun oyunu olan kumarı asla ve asla oynarken kontrol sizde olamaz efendim. Ee, onun mekanı e, kısmı kafanızı karıştırmasın. Yani siz bir şahıs ismi de söyleyebilirsiniz. Ya ben Ali'nin Veli'nin e, mekanına gidiyorum. Ali Veli onun sadece birer e, kullandığı, şeytanın kendisi için kullandığı bir araçtır efendim. Siz asıl e, şeytanladır sizin e, oyununun, oyununuz. Yani o düzeneğin içerisinde bir parçadır o Ali Veli. Siz de oynadığınız takdirde siz de bir parçasınızdır o düzenek, düzeneğin devam, devam etmesi için.
Arkadaşlar, <clears throat> oynamaya hep aynı umutla başlanır. Hep hüsranla sonuçlanır. Bu hep ama hep böyle olur. Oynama istemeleri hep devam eder. Sonunda hep pişman olunur. Ve bundan sonra kumar oynamayacağım denir. Ve yine oynanır. Sonra yine söz verilir. Yine oynanır. Bu ağır arkadaşlar, çok ağır bir kısır döngüdür ve bumerang gibi hep başa dönülür. Değerli arkadaşlar, kumar para ile oynanır. Kumar oynuyorsan paran var demektir. E zaten paran var, neden oynarsın? Neden oynarsın? Az bulduğun için o parayı. İnsanoğlu ne sahip olursa olsun maddiyat açısından hep az bulur zaten. Hiçbir zaman için ha yeter demez. Allah'a şükür yeter diyen insanlar zaten kumar oynamayan insanlardır arkadaşlar. Onu az buluyorsun, elin paranı kumar oynuyorsun. Bir milyon doların olsa ha bu bana yeter diyeceğini mi zannediyorsun? Hayır, gene demeyeceksin. O yüzden arkadaşlar, mutluluğunu e, maddiyata bağlayan insanlar hep e, hüsranla e, son yaşamışlardır. Mutluluğunuzu hiçbir zaman için maddiyata bağlamayın arkadaşlar. Mutluluk, huzurlu olmak insanın kendi elindedir. Yeter ki nasıl mutlu olacağınızı bilin efendim. Yani siz az buluyorsunuz o parayı. Ee, az bulduğun için oynuyorsun. Senin neyin az, neyin ne kadarın e, çok olduğuna bırak da arkadaşlar e, oyunlar, oynadığın kumar oyunları değil de şu anda nefes alıp verdiren, kalbinin hala atıyor olmasını sağlayan yaratıcı karar versin. Şu anki sağlığını sana verene şükret. Arkadaş, en büyük zenginlik odur. Şu an hala nefes alıp verebiliyorsan, hala kalbin atıyorsa bu illetten kurtulmak için hala şansın var demektir arkadaş. Ben dört yıldır o kadar mutlu ve e, huzurluyum ki arkadaşlar size anlatamam. Gerçekten e, Böyle bir illetten kurtulmanın ödülünü mutlaka alıyorsunuz. Cenab-ı Allah onu veriyor. Hiç aklınızdan geçmeyen, hiç tahmin bile edemeyeceğiniz mutluluklar yaşıyorsunuz. Şaşkınlık içerisinde kalıyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bunu yaşayın, kurtulun ve görün. Sizler de yaşayın. Ben bunu istiyorum arkadaşlar. İnşallah bu duyguları sizler de yaşarsınız. Ben bir zamanlar oynadığım için asla pişman değilim arkadaşlar. Neden pişman değilim? Ee, diğer insanların, e, bağımlı diğer insanların kurtulmasına e, da vesile olduğum için birincisi. İkincisi, şu, e, şu anki mutluluğumu inanın hayatım boyunca kumar oynamadan önceki dönemlerimde bile yaşamamıştım arkadaşlar. Ayrıca ölene kadar kumar bağımlısı bir şekilde e, hayatıma devam etmediğim için şükrediyorum arkadaşlar. E, şeytanın bu sinsice planlarını, kumarla ilgili sinsice planlarını öğrenirken diğer bütün kötülüklerle de ilgili e, tecrübe edindiğim için pişman değilim arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Değerli arkadaşlar, kumar oynama isteği sadece geçici bir hevestir. Sırf bu küçücük geçici heves için şeytanın hayatınızı perişan etmesine müsaade etmeyin arkadaşlar. İlk defa denemeyi ve oynamayı aklından geçiren insanlara sesleniyorum. Sakın ha sakın denemeyin. Denediğiniz takdirde onda e, hayatınızın devamında mutluluğunuza, mal varlığınıza, eğlencenize, zevkinize, evlenmenize, kendi kendinize engel olmuşsunuz demektir. Arkadaşlar, çevrenizde bildiğiniz, tanıdığınız, kumardan kurtulmasını istediğiniz veya kurtulmak isteyip de kurtulamadığını bildiğiniz insanlar varsa mutlaka bu videoyu dinletin arkadaşlar. Onlara e, hep birlikte yardımcı olalım arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, son olarak şu sözlerimle bitirmek istiyorum. Kumarın her çeşidi şeytanın sanatıdır. O tuzaklara düşmemekse sizin sanatınız olmalıdır. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun efendim.